O merkezi çemberde verilenlere göre alfa açısı kaç derecedir diye sormuş. Şimdi biliyoruz ki O merkezli açıdaki yetmiş derecenin olduğu yer bir merkez açıdır. Yani yetmiş derecenin olduğu yer merkez açı olduğuna göre gördüğü A B yayı, burada gördüğü olan A B yayı direkt kendisine eşittir diyebilirim. Yani yetmişe eşittir. Şimdi buna göre şuna bakmamız gerekiyor. Soru benden A X B yayını istiyor. A X B yayının olduğu yerinde dört alfa artı ona eşit olduğunu söylüyor. Rengini değiştirip hemen oranını da belli edelim. Yani genişten aldığı yer arkadaki geriye kalan bölgenin dört alfa artı on derece eşit olduğunu söylemiş. İkisini topladığımız zaman yani dört alfa artı on artı yetmiş ile toplandığı zaman bir tam tur attığından dolayı üç yüz altmış dereceye eşit olması gerekir. on derece artı yetmiş derece toplandığı zaman seksen derece yapar ve karşıya gönderdiğimizde eksi seksen olarak gidecektir. dört alfa üç yüz altmıştan seksen çıkarttığımızda iki yüz seksen derece olarak bulmuş olurum. Bana alfa sorulduğu için her tarafı da dörde böldüğüm takdirde alfa açısını yetmiş derece olarak bulmuş oluruz. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkında mevcut oluyor.